Ee, evet kedi, senin evlilik diye bir problemin yok. <laughs> Yani kediler, hayvanlar ama evlat diye bir problemleri var. Yani öyle bir koruyorlar ki yavrularını, altı yedi tane yavru getiriyorlar bir arada. Hepsini koruyorlar, onları kolluyorlar. E, ve e, masum bu hayvanlar işte. Dili olmuyor, dili yok, derdini anlatamıyor. E, bunların, bu kullara merhamet edin diyor sevgi peygamberi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Kedisine, köpeğine merhamet edin. Onu besleyenler iyi şeyler yapıyorlar, güzel şeyler yapıyorlar. Bazen koku, koku yapıyorlar belki apartmanda, şurada, burada. El birliğiyle oralar daha düzgün hale getirilebilir. O masum hayvanlara elimizden geldiği kadarınca yardımcı olalım. Kedi edinenlerin sayısının çoğaldığını ben e, heyecanla duyuyorum. Bizim de burada katkımızın olduğuna inanıyorum az çok da olsa. İnşallah onların e, bereketi hürmetine Allah hepimizi affeder inşallah diye söylemiş olayım efendim.